Anasını satayım, şuraya bak ya. Arkadaşlar bütün yiyiciler toplanmış ya. Vallahi bütün yiyiciler toplanmış ya. Ben bu dolaba bir sürü yemek koydum. Bak bayağı bir yemek koydum buradan. Çok bunların bazıları gitmiş ya. Şuradan bir tanesini alıyorum aslanım. Ben koydum zaten, benim hakkım. <laughs> Peder yakın zamanda doğal eksilmeye gidiyoruz. Adamızdan bazı insanlar oylamayla atılacak inşallah. Çünkü arkadaşlar gıda yetersizliği çekmeye başladık. Bu Winston'a mı arkadaşlar? Bu Winston. Bakın bunun adı Winston. Şunun adı Parlament. Ayda. Muratti. Muratti yaşadım sanki hayatti.
Şaka mı lan bu?
Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Selamünaleyküm hepinize. Ben de biraz konakladım şurada. Ya kardeşim doğal bir eksilme şart. Neden böyle söylüyorum? Erzak sıkıntısı büyük. Çok fazla insan var. Bakın adama yatak kalmadı buna. Bakın şuraya bakın Logan. Bunu böyle attık kardeşim, şeyin üstüne yatıyor. Neyse bakalım bir çıkalım, bir yolumuzu çizelim. Evet. Vallahi yaşadığımız hayat anayasa kitapçığı gibi kardeşim. Her madde tehlike. Her madde, her madde. Şimdi bir kişi falan kaldı, tamam mı? Kazazede arkadaşlar, onu buraya getirmemiz lazım. Yalnız bir istihbarata ulaştım. Bu pederin istihbaratına ulaştım. Buralarda bir yerlerde bir kulübede kardeşim tüfek olduğu bilgisine ulaştım. Bilmiyorum bizi yanıltıyorlar mı? Bizi yanıltanlar, morklar bizi yanıltanlarla dolu. Bir bakalım. Şak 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 şak. Arkadaşlar yanılmadık. Allah şükürler olsun, tüfeğim geldi. Tüfeğim geldi. Tüfekçi Saim abime çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir mal yollamış bana. Kargo elime ulaştı kapıda ödemeyle. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu tüfekleri almak isterseniz yukarı kaydı. Arkadaşlar bir bayağı bir mermimiz de var. 8-10 tane mermimiz var. Bu tüfek çok iyi oldu. Tüfeğin yanında bir de kurt kostümümüz var. O da çok 10 numara oldu. Şu anda yani kardeşim adeta tehlike saçıyoruz. Tehlike. Bundan sonra kurt sandım lan. Bundan sonra kurtlara. Ya geç karşıma ez beni ya geç kenara izle beni aslanım, eyvallah. Arkadaşlar yola çıkalım yavaştan. Yalnız bir büyük bir sıkıntı var. Bir dakika. Şuradan hemen bir tane bir konserve sardalyayı bir yiyelim kardeşim. Bir karnımızı bir doyuralım tam olarak. Biz niye dışarıda yiyoruz ya? Dur. Dışarıda yemeğe çıktım ya. <laughs> Şaka mı lan bu ha? Ortalık don götürüyor lan. Şu bayat kuru eti de yiyelim kardeşim. Arkadaşlar şuraya gitmeden önce şimdi aklıma geldi. Tamam normalde yapmam ama birazcık ağrı kesicilerin bir kısmını falan koyacağım kardeşim. Çok fazla var. Bize 12 tane yeter. Antibiyotik de 5'ini koyalım. Kitap kalsın. Uyku tulumunu da dolaba koydum ya, buzdolabına. <laughs> Dursun bakalım kardeşim, dursun. Fener yakıtının bir tanesini koydum. Ulan şu kurt derisi montumu da giyeyim bari ya, dur. Aha bu. Ohan da. Ohan da Hanzo. Hanzo Hanzo arkadaşlar, Hanzo bakın. O zaman şimdilik şu altı patları da bırakıyorum kardeşim. İçeride dursun. Tamam şu anlık tamam. Hadi ben gidiyorum peder. Allah'a emanet aslanım. Görüşürüz. Evet şu anda kardeşim çıktık yollara. Normender çıktık yine yollara çalıyor evet. Şu anda gidiyoruz kardeşim. Bu yolu takip ettiğimizde son bir kişiyi bulmaya gidiyoruz. Oradan şu karı var ya, karı. Molly miydi o? Molly mi artık? Neyse artık karıların ismini hep karıştırıyorum da. O karıya da bir bakalım arkadaşlar. Ölmüş mü kalmış mı bir bakarız. Üstümüzde kurt yeleğimiz var. Çok fazla üşümüyoruz o yüzden. Artı olarak da kurtlar bize pek elleyemiyor. Elleşmeyecekler, bana dokanmayacaklar, benim moralim bozuk. Ulan çok fena sise gidiyoruz ama öldüren sis lan bu. Şu zaten bir kalan kişi de Gwen karısının orada. Gerçi bu Gwen karısı onu da pardon Molly arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Ya benim kafada Soğukta pek çalışmıyor biliyor musunuz? Soğukta birazcık tekliyor yani. Dur şimdi dur. Bir yudum su, bir yudum, ağzım kurudu, bir yudum su. Yalnız bu tüfek çok iyi oldu ya. Bu tüfek çok güzel oldu ya. Bu tüfek var ya kardeşim, bizi bayağı bir götürecek gibi savunma olarak yani. Diğer silah pek adama ya, kurda sıkıyordum, kurt diyordu ki bana niye sıktın diyordu yani. Böyle bir şey olur mu ya? Şu arabanın bagajına bakalım. Şu arabanın bagajını bir zorlayalım kardeşim. Belki bir şeyler çıkar. Şak inşallah. Allah belasını versin böyle arabanın. Evet devam. Bu arabalar çok fazla yağmalanmış kardeşim. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey bulunamıyor ya. Evet bakın şimdi Molly'nin çiftlik evinin oraya geldik. Burası Molly'nin ahırı. En son Molly'yi burada kurtarmıştık hatırlarsınız. Hatta bir içeri bir isterseniz bir kontrol edeyim kardeşim hemen 2 dakika. Belki Molly buradadır enayi. Kapıyı mı kapatmışlar mı? Aha aha kurt. Anasını sattımın kurtu. Asayiş Berkemal abicim oha oh, bunu almışız tamam. Devam arkadaşlar. Ulan fırtına feneri mi? Şimdi buradan dümdüz yardırdık mı biraz ileride arkadaşlar işaret fişeğini sıkacağım. Oradan bir dönüş gelecek. Yine enayi kesinlikle ninesinin örekesine atacak fişeği. Ben de eşek gibi onu arayacağım kardeşim şimdi. Biraz ilerleyelim, orta bir yerlerde atalım. Ana harbiden Molly'nin evinin orada adam kaybolmuş lan. Neyse Molly'e de pek şey yapmıyorum arkadaşlar. Bize yardımcı oldu. O zaman bir Molly selamlaması. Uğrayalım mı Molly'e misafirliğe? Yok ya şeyden o bizi tanır şimdi. Dur anasını sattımın.
Ateş etmeyin.
Selamımızı çaktık kardeşim, selamımızı çaktık. Şimdi şuradan şöyle bir sıksam. Şuradan şöyle bir sıksam. Şu dağ acıdan ah der mi Hamit? Aman neler söylüyorsun dayı, neler söylüyorsun? Ben söylemiyorum Hamit. Bakacağız. Sıkıyorum kardeşim. Ay anasını satayım, şak şak oldu. <gasps> Mermi yok. Aa, varmış lan. Sıktık kardeşim, ilerlerden bir cevap gelecek şimdi, bekliyoruz. Amanın kafama düştü. Gelmiyor. Arkadaşlar adam Mortingenstreisen olmuş. Lan çok mu şeyde sıktık acaba ya? Allah Allah. Ya kardeşim şuralarda bir yerlerde olması lazım bu elemanı ya. İşaret fişeğini harcamak istemiyorum ya. Bana kalırsa şu dağın oraya tünmüştür bu enayi. Kafa çalışmaz ki. O ne lan? Aha kurt. Kurt. Anasını sattımın kurtu geliyor. Arkadaşlar bu elemanı yemiş olmasınlar ya. Yani pedere göre burada bir kaza zezenin olması gerekiyor şu anda. Allah döndü. Lan benim kurt kıyafetini görmedin herhalde, Hanzo kıyafetimi sen ha. Şu dağın arka tarafında mı yoksa ya? Şurada mı acaba? Dur bakayım. Enayi! Lan enayi neredesin lan? Ahanda bittin aslanım. Ahanda bitti. Ahanda bitti. Geliyor. Geliyor geliyor. Kim onlar? Kim onlar Ezel? Geliyorlar dayı. Kim onlar Ezel? Kim onlar?
Onlar senin düşmanların değil dayı. Onlar senin sevdiklerin.
Anasını sattığımın iti. Arkadaşlar bu arada çok az kaçtı bunlar. Bu iş sıkıntı, haberiniz olsun. Tüfek mermisini çok fazla tüketir. Ne oluyor lan? Arkalıyor mu lan bunlar beni? Hayırdır aslanım, hayırdır? Nereye geliyorsun? Bak bombeli gidiyor bu şerefsiz. Bak bombe bombe. Bombe yapıyor bombe. Sıktım. Hepinizin sonu böyle olacak. Hepinizin hepinizin. Şuraya bak şuraya. Şak bir sıkarım kardeşim. Kendine gelir. Ahlaksızlık yapıyor. Aha buldum sandım da. Arkadaşlar işaret fişeği sıkıyorum ya. Bu enayiyi bulamadım ya. Çok arattıracak şimdi bana. Şuraya bir sıkayım da. Ona orada ateş var. Ha. Şu ağaçların burada bir yerde çıkar bu şerefsiz de. Dur bakalım. Şuraya sıktım. İnşallah adam gibi sıkar da görürüm ya. Ben şurada bekliyorum ama şurada bir yerlerde.
Ona. Abi yerde sıktı. Yuh anasını satayım. Bak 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 eşeğe bak eşeğe. Bak eşeğe bak eşeğe. Bak te neredeymiş ya? Yok zaten bulamazmışız kardeşim. İyi ki sıkmışız ha. Ne oluyor lan, ortalık kızıl geliyor. Kızıl kızıl oldu lan burası. Bakın yine üstü şenlendirici duyuyorum şu dağın oradan. Şu an üstü şenlendirici klarnet çalıyor. Evet. Geldim aslanım geldim. Geldim, yardım geliyor yardım. Akut geliyor akut. Akut faranjit. Akut ne lan? Afat geliyor afat. <laughs> Afat afat arkadaşlar, akut değil. Delikanlı ses ver ses ver, neredesin ses ver. Havla bakayım havla havla. Bak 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 enayiye bak bak. Tam dağın arkasına nasıl çıkmış bu arkadaşlar ya buraya. Delikanlı geldim. Geldim geldim.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hoş bulduk hoş bulduk. Nasılsın ya?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Fişek kovanlarını alıyorum. Ya burkulma riski başlayacak ya. Şu adamı bir yağmaladık. Vade. Vada. Vada. Ana Vada sen misin lan? Arkadaşlar bankacı Vada burada bakın. Var ya bir tane jelibon çocuk. Oha işte o. Vada kardeşim neyin var? Sana bir teşhis koyalım. Seni bir kontrol edeceğim. Neyin var? Kesin susamışındır sen. Evet susamış. Kar ya aslanım. Yer kar bütün ya. Benim suyu da götürüyorsun ya. Şimdi biraz dinlen aslanım. Nasıl yapıyoruz biliyor musun? Buradan Molly'nin evine direkt gidiyoruz. Hava iyiyken. Orada Molly'nin evinde Molly'yi indiriyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Arkadaşlar bende var ya. Ulan çok terse geldik lan o zaman biz. Hemen Molly'nin evi de şu taraf zaten arkadaşlar. Ben çok terse gitmişim ya. Bakın ben te buralarda arıyorum elemanı. Eleman burada çıktı ya. Yalnız benim uykum geldi. Bak Molly'nin evine kadar yetişirdin inşallah ya. Molly'nin evi kilitliyse arkadaşlar Molly'nin ahıra gideceğiz. Ahıra. Şuradan düşsem ayağım kırılır mı acaba ya? Şuradan bakayım. Hafif bir çatladı. O kadar olur. Allah belanı versin. Kurtlar geliyor. <laughs> Vada. Vada kaç aslanım Vada. Vada seni yiyecekler. Arkadaşlar Vada'yı indirecekler. Allah Allah koy koy koy. Vada bekle. Vada bekle. Çektim silahı. Neredesiniz lan? Gel. Arkadaşlar dağın tepesinden geliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor. Vada Vada öne çık. Vada öne çık. Allah Allah ıskaladım. Allah yenisi geliyor. Ah biraz hafif bir kesik attı. Anasını sattığımın kıyafeti ısırıyor ya. Arkadaşlar çevrelendi. Sıkarım lan. Sıkarım lan. Benzin döker yakarım lan kendime. Gel.
Iskaladın Gürkan, ıskaladın.
Anasını satayım, ağır zedelenme olduk. Yavrum benim. Ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye kaçıyorsun? Gel gel bağırma gel. Arkadaşlar elemanı hallettim. İki mermimiz kaldı ya. Neyse mermi bulunur da. Şuradan bir sargı bezi yapalım hemen kendimize. Ne oldu lan? Niye işe yaramadı lan? Oğlum ben yaralandım. Ha iyi tamam bir şey yok. Burkulma riski var. Seni yediler mi aslanım? Allah bu kim lan?
Sen devirdin beni yeğen! Sen devirdin beni!
Lan bu kurt lan. Heh bu. Arkadaşlar az daha kurtu götürecektim lan. Hadi bakalım hadi. Hadi. Vallahi eve bakarız, yüksek ihtimalle evin kapısı kilitlidir kardeşim. Evin kapısı kilitliyse ahıra. Ahırda uyku tulumuyla ben yatarım. Bu enayiyi de yere atarım samanla. Bu da yatar orada. Ondan sonra devam. Korkunç bir ses diyor bak. Bir elamet geldi diyor, bir elamet. Oluruna bıraktıkça olmazlara düştü yolumuz kardeşim. Biz ne işimiz var burada ya? Molly delikanlı kapıyı aç. Misafir geldi Molly. Molly. Ya kilitli ya. Molly'nin şey var mı acaba şurada burada? Ya arkadaşlar buraya bir giriş vardı ama neredendi ya? Aha şurası mı lan? Oha gir. Tamam arkadaşlar burası. Ya dayıcım sen hala burada mısın? Gitmedin mi ya? Arkadaşlar dayı hala burada ya. Arkadaşlar bu dayı yukarı çıkayım bakalım. Molly yukarıda mı ya? Vallahi elemanın evini de biraz basmış gibi oldum ama o kadar olur. Bakayım bakalım şurası açılıyor mu? Ayda dışarıdan kapatmış bodrumu şerefsiz ya. Evet çakmağı yaktık, çakmağı. Kibriti lan ne çakmağı? Çakmağı yaktık. Eğer çakmağının gazı Telefonunun şarjından önce bitiyorsa sen de bizdensin dayı. Kalk. Kalk dayı kalk.
Ben bir şey rahatsız etme.
Arkadaşlar bir ısıtıcı bakıyorum da ısıtıcı yok burada. O yüzden biz ne yapmamız lazım biliyor musunuz? Gidip ahırda konaklamamız lazım kardeşim. Burada hiçbir şey yaramaz yani. Burası tamam sıcak ama burada uyunmaz. Bir de bu eleman varken benim çok moralim bozuluyor. Gidelim şuradan ya. Vallahi çok zor dayanacağız oraya kadar ama olsun bakalım, yakın gibi ya. Çok az bir enerjim kaldı kardeşim. Ama şuraya kadar rahat gideriz herhalde, ahıra kadar. Ahırda bir hemen ateş yakacağım. Geceyi burada geçireceğiz. Ondan sonra elemanı götüreceğim. Yalnız giderken bir yere uğramam lazım da bu eleman bana yük olur ya. Bunu atsam şu dağdan. Neyse bakalım şimdi peder sorar morar. Yalnız bir kurt saldırısını daha kaldıramayız, haberiniz olsun, inşallah çıkmaz. Geldik delikanlı, geldik geldik. Eleman diyor ki çığlıklar diyor, çığlıklar diyor eleman. Ne diyor bu ya? Çığlıklar, gökyüzü çok parlak diyor, bak diyor başımız döndü diyor. Ulan sizin başınız bizim hızımızdan döndü delikanlı, hadi yavşama beyan geç hadi. Ben olmasam hepiniz ölürdünüz lan. Arkadaşlar ben hiçbir zaman insanların yüzüne bir şey vurmam yalnız. Yani bir iyilik yapıyorsan kardeşim onu milletin yüzüne vurmayacaksın yani. Şu elemanı şuraya bir koyalım. Şu ateşi bir yakalım kardeşim hemen. Kereste kibrit, kitap yakalım. Hızlandırıcıyla yak, bekletme beni hadi. Evet kaç? 19 dakika. Yakıt ekle kardeşim. Bir iki tane odun atsak yeter herhalde ya. 1 saat 24 dakika diyor arkadaşlar, yetmeyebilir. Biraz kitap atalım. 3 saat yapalım şurayı ya. 3 saat. Hatta 3 saat 39 dakika. Hatta 4 saat ya. Tamam 4 saat. Gidince zaten orada ekipmanımız var. Yani ne diyorum kardeşim? Yüzüne vurmayacaksın adama. Yalnız ben bu ateşi yakmasam sen gebere giderdin. Bunu da söyleyeyim sana yani. Ben olmasam. Sen nereye yatacaksın aslanım? Sen şu tarafa yat da ben uyku tulumu açacağım şimdi. Kusura bakma da. Ben de yerde yatamıyorum biliyor musun? Ben de bel rahatsızlığı var. Ben de şöylemesine kardeşim tam ateşin güzel yerine şöyle. Şöyle arkadaşlar. Burası güzel. Bak sakın benim bu uyku tulumunun oraya gelme ha. Arkadaşlar bir 4 saat uyuyalım. Gayet iyi durumdayız şu anda. Suyumuzu bir içelim kardeşim. Hava açmış olamaz sanırım. Hemen şu uçak yemeğimizi yiyoruz. Mis gibi o güzelce yemeğimizi yiyoruz. Keşke bir iki tane daha yanımda olsa da aslanım sen de yiyebilsen keşke ya. Ama yapacak bir şey yok ki, ne yapalım ya. Ben bir havaya bakıp geleyim aslanım. Gerçi arkadaşlar bu enayiyi burada bırakamıyoruz ya. Dur. Oo yok, esiyor kardeşim, esiyor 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 esiyor. Bu şeyde gidilmez. Bu havada gidilmez. Bakın orada Manuş Baba var. Bakın ne diyor bakın.
Bu havada gidilmez.
Gir kardeşim gir. Buralarda odun yok mu ya? Kalas var ya. Bence nacak olsa onu yakarız da. Nerede bu enayi ya? Susuzluktan ölüyor ya. Salak mıdır nedir ya? Allah Allah. Kardeşim damacanayla mı geziyorum ben yanımda ya? 48 0.48 suyum kaldı. Onu da sana vereyim, al. Tamam. Al iş, çok işe yarıyorsun ya. Çok işe yarıyorsun ya. Yavrum benim, tamam. Tamam. Arkadaşlar gece hava sisliydi, o yüzden çıkmadım. Şu an hava günlük güneşlik, Allah'a şükürler olsun. Havanın sislisine, insanın sinsisine, içine dikkat edeceksin. Devam edeceksin yoluna, eyvallah. Ya bu elemanın yani canı şu anda full. Bu adam çok sağlıklı şu anda, tamam mı? Peki ben niye bu adamı taşıyorum kardeşim? Ben bezirgen başı mıyım? Ben neyim kardeşim? Ben Hakan taşıyan mıyım ben? Neyim ben? Yani zaten elemanın bir sıkıntısı yok. Herkes öldü diyor ya. <laughs> Yok ya. Allah Allah ya. Arkadaşlar çok çılgınca bir şey yapıyorum. Tamam mı? Hakkınızı helal edin. <laughs> Bu elemanı da yanımda Tehlikeye götürüyorum kardeşim. Sağda bir yol var şimdi. Orada bir taşlık alan varmış. Kazadan sonra otobüs kazasının bir diğer tarafı yani. Oraya bakacağım kardeşim ama şimdi bu elemanı bırakıp geri gelmek üşendim. O yüzden gidelim kardeşim, bu eleman da gelsin bize. Bu elemanı bir yere koyarız olmadı. Bak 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 bak. O ne lan öyle? Ulan buradan tırmanmak bu adamla mesele. Şöyle yapıyoruz. Delikanlı ben seni birazcık şu çayıra bırakayım. Tamam mı? Vada sen biraz bekle. Ben geleyim sonra, tamam. Bir deneyeyim bakalım. Yok, bu elemanla olmuyor arkadaşlar. Bu eleman bize zarar. O yüzden ben şunu şu köşeye bırakacağım. Kurtlar gelirse de benim selamımı söyle, tamam. Ben de çatapat Rümeysa'nın arkadaşlarıyım de onlar şey yapmaz sana. Aa, mağara var lan. Allah'ıma yemin ediyorum şans. Arkadaşlar mağara var da bu mağara durun dur dur. Baba dur şimdi bu mağara da. Mağara olmasına mağara da içeride ne var? Dur. Arkadaşlar mağara buldum. Silahla baskın. Şafak baskını. Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Ana boş lan mağara. Ana Hüsnü Şenlendirici burada lan herhalde. <laughs> Delikanlı şöyle yapıyoruz. Hadi yine iyisin aslanım. Hadi yine iyisin. Eşek. Seni uyku tulumuna koyacağım aslanım. Tamam mı? Sen burada yat. Tamam. Burada donmazsın. Susuzluğun şey yapana kadar ben geri geleceğim. Tamam mı? Sen bekle. Benim de gazozum var. Allah'a şükürler olsun. Keşke senin de olsa biraz içerdin ama. Ayda ben mağarada niye donuyorum peki? Neyse dur şimdi donmadan hemen gidelim kardeşim 2 dakika ya. Aşırı soğuk lan niyeyse burası. Evet, şu an tırmanıyoruz kardeşim. Yukarı bir çıkacağız. Allah Allah donduk ya. <laughs> Niye bu kadar soğuk oldu ya burası? Gördüğünüz gibi biraz yavaşladık. Bazıları yavaş yürür ama asla geri adım atmaz. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi hipotermi geçiriyoruz ama olsun. Tırmanabiliriz. Ana gökyüzüne gidiyor. Gökyüzüne çıkıyor mu? Selamun aleyküm. Olay tamam. Ya üstümüzde de o kadar kurt şeyi var. Hanzo kıyafeti var. Nasıl bu kadar üşüyoruz arkadaşlar? Çok mu soğuk ya? Baba şu çubukları bir alalım. Tamam mı? Bakın şu çubukları, dalları bir alalım. Allah parçaladık. Tamam. Şimdi birazdan bir yerde ısınırız. Biraz yakınlaşınca. Burası çubuk dolu, iyi. Ne oluyor lan?
Ne geziyorsun oğlum sen burada lan?
Lan ne oluyor lan? Lan bu ne lan? Arkadaşlar bu olmaz. Bakınız bakınız bu olmaz. Bakınız bakınız. Abicim abicim ne oluyor abicim? Hadi lan oradan hadi işine bak delikanlı işine. Hadi burası yol olmaz hadi. Başka yoluna git. Burası yolun değil sonun olur yallah. Ya kardeşim gözünü seveyim bu nedir ya? Ya acaba biz kendimiz kaşındık mı biraz ya? Ahan da arkadaşlar mağara. Ahan da mağara. Bakın 40 o. Aha basit ok. Basit. Sırt çantasına da bakayım. Mahkum notu. Bayat çubuk kırık. Ayı geliyor mu? Aa, ayı gidiyor. Gidiyor gidiyor. Ayı oğlu. <laughs> Ayı oğlu ayının oğlu gidiyor. Bak bak. İyi iyi güzel. Kimse var mı içeride? Arkadaşlar birileri varmış burada ya. Bakın sedir çırası. Yaktım şimdi çıranı aslanım. <gasps> Bu ne böyle? Yatak mı? Yatak falan tamam iyi otel konforu var burada ama bizim aşağıdaki eleman bekliyor ya, gitmemiz lazım. Dur şimdi şuraya bir ateşi ben bir yakayım ama önce. Arkadaşlar burada birileri varmış. Şu mahkumun notuna bakacaktık ama dur bakayım. Ne yazıyor burada? Orada bizi avlayan bir şey var. Neye uğradığımızı şaşırdık. Yolun kenarında gizlenerek kurtulduğumuzu sanmıştık. Gözlerinizi dört açın yoksa buradan asla çıkamayacağız. Arkadaşlar bu avlayan adam ben olabilirim bu arada. Ben sıkıyordum ya oraya buraya. Herhalde ben sıktım bu enayilere. Bu enayiler de şey sanıyor. <laughs> Yani buraya boşuna gelmişiz açıkçası ama neyse bakalım sıkıntı olmaz. Bu arada arkadaşlar şunu bir koyalım da bir su eritelim ya. Hazır şey yaparken hatta ikisine de koyalım. Şöyle şu suyu alalım. 0,50 litre. Şunu da alalım. Tamam buradan devam kardeşim devam. Aşağı ineceğiz. Keşke geldiğimiz yolu unutmasaydık ya. Bak bak orada geziyor hala bak. Çünkü dinlenmemiz gerekiyor ama yolumuz da çok az arkadaşlar. O elemanı aldıktan sonra yani o riske giremem yani. Şu ayıyla yakalanmayalım yeter. Bak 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 eşeğe bak eşeğe. Bunun önceden altını çizdik ya. Bunun önceden altını çizdik. O ne lan öyle? Kule mi lan o?
Gelmiştik buraya sanki ya daha önce arkadaşlar ha. Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa lan? Ne lan burası? Sinyal tepesi mi? Ne oluyor lan burada? Kapısı var mı arkadaşlar buranın kapısı? Nasıl gireceğim ben buraya? Ulan eleman da aşağıda donacak ama. <laughs> Olsun olsun. Kapıyı açın. Alo. Ha şurası bu şey, tamam dur. Aha da çam odunu. Hızlandırıcı. Yavrum benim demir testere. Ya ama ağırlık çok fazla oldu ya. Askeri sınıf şeyler. Rezerv deposu. Bakalım arkadaşlar bunların rezervlerini bir... Yavrum benim çok iyi. <gasps> Arkadaşlar o kadar çok şey buldum ki inanamazsınız. Bunları dızladım ama içeride biri var mı acaba? Giremiyoruz ki ya bu şerefsiz yüzünden. Manzarayı görüyorsun, manzarayı. Manzarayı görüyorsun. O ne lan? Fırat türküsü lan burası. Şu Fırat'ın suyu akar. Fırat Nehri mi lan burası? Arkadaşlar soğuktan donacağız da şey, iniş neredeydi ya? Ya bu ipi nereye koyduk biz ya? Anasını satayım, düz duvarda yürüyorum lan. Lan ben büyük bir yeteneğim lan ben. <laughs> Neyse arkadaşlar iple indik diye. Evet bacağım kırıldı. <laughs> Pardon elim kırıldı, pardon özür diliyorum. Neyse oraya kadar kurtarırız ya, oraya kadar kurtarır. Dur. Hemen burkulmuş el bileğimizi tedavi ettik. Bir de kardeşim Lokman Hekim olduğum için ağrı kesici şu sol ele. Tamam acıyı da hallettik. Yani sıkıntı yok. Oraya gidenin de sıkıntı yok da şey, inişi unuttum ya. Aha da buldum. Aha buldum. Tamam tamam sıkıntı yok. Ne çektiğimizi görüyorsunuz kardeşim. Ne çektiğimizi görüyorsunuz. Gece gündüz demeden milleti kurtarıyoruz kardeşim. Gecelere sorun beni, gecelere. Gündüz dediğin nereden bilsin bizim halimizi? Nereden? Arkadaşlar bu arada yorgunluğumuz full olduğu için buradan inemeyebilir miyiz acaba? Gerçi çıkarken güç uyguluyoruz. İnerken uygulamayacağız ki. İnerken ak gitsin baba, kay gitsin. Tırmanmak için çok yüklü. Ben tırmanmıyorum. Yanlış anladınız herhalde. Ben iniyorum. Tüküreyim böyle şey ya. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Alternatif bir iniş yolu yaratıyorum kendime. <laughs> Birazdan bacaklarım kırılacak. Çünkü kardeşim onları bırakamam. Kusura bakmayın yani. Hadi hadi yavrum. Hadi şans. Hadi şans. Hadi şans. Ay Allah belasını. Şuradan gelsek düşeriz ki buradan. Yavrum benim dur. Yavrum benim hadi. Hadi milimetrik hadi. Anasını satayım hadi. <laughs> Hadi düz duvar hadi. Allah eli bileğim kırıldı. Geliyorum. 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 Yaz bunu kardeşim yaz. Yaz bunu arkadaşlar. İşte böyle inilir. <laughs> Yavrum benim literatüre geçti, literatüre. Yavaş yavaş aman. Ya te oradan indim ya. Arkadaşlar şuradan buraya kadar indim gördüğünüz gibi dağdan. Bana bir tebrik. Tek zayiat bacağım kırıldı kardeşim. Fakat 40 kiloluk malzemem yanımda. Oradaki sinyal tepesinden 10 kiloluk malzeme aldım kardeşim. Onları bırakamam ya. Enayi miyim ben ya? Beleş malzeme. Geldim aslanım geldim. Geldim. Arkadaşlar şimdi bacağım kırılmış olabilir ama halledeceğiz. Bakın burkulmuş ayak bileğim. İki ayak bileğim de şey yapmış kardeşim. Resmen sürünüyormuşum az önceden beri bu arada. Sağ ve solda burkulmuş. Ulan el bileklerim de kırılmış lan. Ulan ben elsiz kolsuz <laughs> bir şey olmuşum lan. Ne oluyor lan? Aga ne oluyor aga? Arkadaşlar son sargı bezimi de bu el düşüşüne yaptım. Olay tamam. Şu an bakın kendime geldim. Bir dakika mağaraya geçmişim, elemanı geçmişim, gidiyorum lan, dur lan. Geldim aslanım geldim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Asayiş Berkemal geldim. Geldim. Allah ayı yemiş sandım da <laughs> neyse. Delikanlı şimdi sen birazcık dışarıda yatacaksın. Ben uyku tulumunda yatacağım, tamam mı? Şuraya bir tane ateş yakıyorum arkadaşlar. Bir tane çam odunu bizi 3 saat götürüyor zaten. Sıkıntı yok o konuda. Delikanlı sen böyle yerde merde dursan olur mu birazcık? Ya arkadaşlar eleman yerde durmuyor ki bu eleman. Ya da sen biraz ısınmışsın. Sen birazcık kapının önünde dur. Ayı mayı gelirse onu engelle, tamam mı? Ben biraz ısınayım. Tamam şurada dur sen, tamam burada. Arkadaşlar vallahi içeri koyamıyorum. Sıkıntı orada. <laughs> İçeri koyulmuyor yani eleman.
Durmuyor. Hafif bir donar ya. Bir milimetrik donar, bir şey olmaz. 0.87 litrelik de suyumuz var. Şu elemanın suyunu da verelim de birazcık dursun. Al aslanım suyu iç sen. Fullleyelim şunun suyunu. Benim de gazozlar var, onları içeyim. Ya arkadaşlar şöyle de bir problem var ya. Son problem bu. Ya bu eleman şimdi biz uyumaya kalkarsak bu eleman donar, tamam mı? O yüzden bu enayiye de bir tane ateş yakmamız gerekiyor. Şuraya yakayım da ağlamasın ondan sonra. Pedere gidince ağlar bana ateş yakmadı diye. Şimdi senin ateş 2 saat yanacak aslanım. Benimkisi 4 saat, tamam mı? Tamam, ben bir 2 saat bir uyuyayım bakalım yetecek mi? Yani arkadaşlar fena durumda değiliz şu anda. Fena durumda değiliz. Yani yola çıksak bana kalırsa yetişiriz oraya kadar. Şuradan bir çıkacağız yoldan kardeşim dümdüz. Tabii ki zorlar ama havada kararmadan gitsek mi diyorum. Havada aşırı soğuk değilken. Ya hadi gidiyoruz ya aslan, gidiyoruz. Dur lan dur dur dur, uyku tulumunu alayım dur. Tamam gidiyoruz aslanım. Şu anda hava çok soğuk değil. O yüzden şu an çıktım bu arada. Yani bekleyebilirdik ama bakın kar yağıyor, hava yumuşadı biraz o yüzden. Ama şimdi biz biraz ilerleriz, fırtına çıkar kardeşim. Bizim de şansımız o ya, bahtımız. Ne oldu diyor ya, ne oldu diyor adam. What happened diyor. What happened diyor. Batista'yım ben aslanım, Batista. Herkesi ben taşıyorum ya. Arkadaşlar bu arada biliyorum yani uykusuzluk varken biraz çıktık ama hava kararırsa bu sefer bu soğukta hiç çıkamazdık. Sabaha kadar da ateş bulmak lazımdı. O yüzden ufak bir riske girip kardeşim gideceğiz. En kötü acil durum uyarıcısı var elimde, bir tane iğne var. En kötü kendime onu bir saplayacağım kardeşim. Yallah koşturacağım böyle. Yanıyorum diyor lan bu eleman. Niye lan? Ateş mi yakıyorsun lan benden habersiz? Ben niye donuyorum? O ne lan öyle? O kim lan? Saygılar baba yiğit, saygılar, kolay gelsin.
İçim geçmiş amirim ya.
Arkadaşlar bakmışız böyle elemana. İlk defa gördüm sandım da enayi inmiş. Vay enayi vay ya, hiç kafa çalışmıyor ya. <laughs> Bakın bana, bakın bana. Bakın bize, gerek var mı size aslanım he? Arkadaşlar az yolumuz kaldı. İnşallah var. Yalnız eğer ki kurt saldırısı olursa şerefsizim bu sefer sağ çıkamayız. Ne mermi var doğru düzgün kardeşim, ne enerjimiz var. Kardeşim tam tahmin ettiğim gibi, yani tahminlerimize göre ucu ucuna enerjimiz zaten yetecek. Bakın şey görüldü kardeşim. Ateş görüldü. Oraya doğru gidiyoruz. Son adamı da kurtardık böylece. Daha pederin bir sürü. Pedere kalsa bir sürü şey istiyor da. Biz bunu kurtarır kaçarız ya. Hadi bana eyvallahlar kaçarız ya, tamam. Şunu da bırakalım da kardeşim. Vallahi billahi yetti ya artık. Adam taşı kargocu muyum ben ya? Bak geçenki adamda da aynısı oldu bu arada. Adamlar çok sağlam kardeşim. Elemanları koyuyoruz. 3 gün 4 gün hala öküz gibi yatıyorlar. Yiyicilik yapıyorlar. Kalksanıza lan biraz yardım edin bize. Çok az kaldı aslanım. Çok Allah o kurt değildir inşallah. Ha, değilmiş lan. Vallahi çok korktum ya. Arkadaşlar insan kurttan korkuyoruz ya. Geldik geldik. Peder geldik aslanım peder. Geldik şükürler olsun geldik. Kargocu geldi kargocu. Açın kapıyı, kargocu geldi. Lütfen kapıyı açalım. Selamünaleyküm hepinize. Şükürler olsun geldik. Aç kapıyı. Selamünaleyküm. Dur lan burada enayi. Peder bu arada aslanım. Bundan <laughs> gerek yok lafa söze. Bundan sonra siz size biz bize aslanım. Benle artık şey yapmayın aslanım. Bir ton şey getirdim lan dolaba eşek. Arkadaşlar bu elemanı da getirdik. Tamam mı? Şimdi başka öksürmeyin lan. Başka işlerimiz var. Fakat şimdilik ben biraz dinleneceğim kardeşim. Bizim de dinlenmeye ihtiyacımız var. Birazcık şu koyduğum yemekleri, kendi koyduğum yemekleri. Ha, herkes duysun diye söylüyorum. Bir yiyeyim kardeşim, bir karnımızı doyuralım. Eyvallah kardeşim, görüşmek üzere. Bir sonraki gün haritadaki diğer gizemli yerlere baskın yapacağız. Hatta bakınız şurada Joplin'in sığınak baskını diyor. Yani Cerrahpaşa baskını gibi bir şey olabilir. Buraya bir kardeşim baskın çakabiliriz yani. Eyvallah, görüşmek üzere. Evet, bu adam bitmedi. Bu adam bitmedi. Şu Winston bitmedi, Winston.
Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Tunahan Yenikale, Bekir Uslu, Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.